Eskiden de Genshin oynardım. Aynı şeyi bu oyunda da yaşıyorum. Bir süre sonra sıkıyor beni. Ama oynama o zaman. Arkadaşlar sıkılıyorsanız oynamayın. Bana mesela bir, bir ara şey gelmişti. Bir tane adam gelmişti. Hatırlıyorsunuzdur belki. Adam şey almıştı. Upuzun bir şey almış böyle. Abi ben Genshin sonuç olarak şey diyor. Abi ben Genshin oynayamıyorum. E, sıkılıyorum. Ne yapmalıyım? E oynama abi. Yani oyun oynuyorsun zaten. Yani ben oyunu niye oynar insan? Eğlenmek için oynar değil mi? Oyunu oyundan sıkılıyorsan niye oynuyorsun oğlum oyunu zaten? Ne bırak. Yani <laughs> bu nasıl soru? Ne yapmalıyım? Ha şey gibi bu, sanki ders çalışması lazım mı? Abi ders çalışırken çok sıkılıyorum, ne yapmalıyım? Bunu sorsa tamam. Bir şey yapsa ya da işte kod, kod yazıyorum ben, işte bir video çekmem, işte para kazanmam lazım, işe gidiyorum, sıkılıyorum falan filan. Öyle falan dese neyse. Ben ders çalışırken çok sıkılıyorum, yapmalıyım. Mesela bunu sorabilirsin yani, anlatabiliyor muyum? Ama adam oyun oynuyor, diyor ki abi ben oyun oynarken çok sıkılıyorum. E oynama abi o zaman. Hayır çalışma değil bak, çalışmak bir zorunluluk arkadaşlar. Ya mesela örnek veriyorum, siz mesela bir yazılımcısınız. Şimdi mesela yazılımcısınız, size bir kod geldi. İşte diyorlar ki bu kodun içinden geçilmiş, bizim stajyer yaptı bu kodu. Çalışmıyor, düzeltemedi de, bok gibi de yazmış. Yapar mısın bunu, düzeltir misin diyorlar sana. E şimdi ChatGPT olmadığını düşün. Şu an ChatGPT var, hallediyorsun da bir şekilde. Ya ChatGPT'nin olmadığını düşün. Ne yapacaksın? Hiç yapmak istemeyeceksin değil mi? Böyle leş gibi spagetti, ıy kaka gibi kod. Onu düzelteceksin. Nerede hatası olduğunu bul. Yazdığı şeyi anlamıyorsun zaten. Saçma sapan bir şey yazmış. Falan filan. Ee, ama yapmak zorundasın. Bunu yapmak zorundasın yani. Ama mesela Wuthering Waves oynamak zorunda değilsin ya en basitinden. Ha, yapmazsan ne olur? Kovarlar seni. Sonra taş yersin. Ya da yayıncı olursun, ikisinden biri. Yayıncı olmak daha iyi bence. Sen direkt bırak işi. Bırak işi, bugün başla. Bugün başla Twitch'te.